Sonunda merakla beklediğim Undecember beta olarak çıktı arkadaşlar. Mobil versiyonunu oynayacağız. Bir ilk bakış atacağız. Dediğim gibi güzel bir oyun olacak mı? Yoksa balon bir yapım mı olacak? Çok merak ediyorum. Özellikle ilk reaksiyon videosu hazırladığımda çok fazla övmüştüm oyunu. Diablo Immortal'dan daha iyi dedim. Lost Ark'a benziyor dedim. Bakacağız yani gerçekten dediğim gibi güzel bir oyun olacak mı? Yoksa balon mu çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Lütfen oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce Monster'ın incelemem için gönderdiği Monster Pusat bin seksen p Full H D webcam'den söz edeceğim arkadaşlar. Gerçekten fiyat performans adına alabileceğiniz en iyi webcam'lerden biri olduğunu söylemem gerekiyor. İlk etapta deneyimlerimi anlatacağım. Siz zaten teknik özelliklerini şu an ekranda görüyorsunuz. Beni ve sizi ilgilendiren benim deneyimlerim bence. Çünkü gerçekten kullanıcı deneyimi çok önemli diye düşünüyorum. Ben ürün alacağım zaman kişilerin şahsi görüşlerine daha çok önem veriyorum. Şunu söylemem lazım. Küçük bir facecam olarak kullanacaksanız oldukça ideal. Ama düzgün bir ışıklandırma verebiliyorsanız tam ekranda kullanmak mümkün arkadaşlar. Fiyat bandını düşündüğümüz zaman oldukça iyi bir ürün olduğunu söylemem lazım. Bazı özellikleri gerçekten güzel ve ben bu özellikleri olabildiğince test etmeye çalışacağım. Birkaç videomda bunlardan size bahsedeceğim. Şimdi küçük bir görüntü ve ses testine bir bakalım arkadaşlar. Daha sonra Monster'ın güzel bir kampanyası var, ondan söz edeceğim. Şu an sesimi webcam'den duyuyorsunuz arkadaşlar. Ses nedenli iyi, nedenli kötü, buna siz karar verin. Ben zaten görüşlerimi size aktaracağım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama şunu da bilmeniz gerekiyor ki hangi marka webcam'i alırsanız alın, onun mikrofonuyla yayın yapmanız veya YouTube'a video kaydetmeniz imkansız arkadaşlar. Bunun için daha kaliteli ve gerçekten mikrofon görevi görebilecek gerçek mikrofonlar satın almanız gerekiyor. Bu webcam'i konferanslarda, online derslerinizde konuşmak için rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Görüntü ve ses testini incelediğinizde arkadaşlar, yani ortalama bu webcam'in nasıl bir performans verdiğini siz de canlı bir şekilde görmüş oldunuz. Canlı derslerinizde, online derslerinizde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Konferanslarda bence oldukça başarılı performans gösterecektir. Dediğim gibi YouTube'a yeni başlayanlar da, Twitch'e yeni başlayanlar da bu webcam'i tercih edebilirler. Düzgün bir ışıklandırmayla bu webcam size harika görüntüler sunabilir arkadaşlar. Şimdi Monster'ın Ekim ayı kampanyası olan Monster Gamer Pack'ten söz etmek istiyorum. Gerçekten değerlendirilmesi gereken harika bir kampanya. İçerik üreticilerine, tasarımcılara, oyunculara, normal kullanıcılara yazılım ve oyun desteği veriyor. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız açıklama kısmına Monster'ın internet sitesini bırakıyorum. Zaten şu an bir tane kısa bir tanıtım videosu izleyeceğiz. Onda ne demek istediğimi tam olarak anlayacaksınız. Siz de bazı şartları karşıladıktan sonra bin liraya kadar varan bu değerli ödülleri kazanmak istiyorsanız üstelik ücretsiz bir şekilde mutlaka açıklama kısmında Monster'ın internet sitesini ziyaret edin arkadaşlar. Hadi o kısa videoyu izleyelim. Daha sonra Undecember oynamaya geçelim.
Geldik Undecember'a. Şu an oyunun karakter yaratma ekranındayız arkadaşlar. Kadın cinsiyeti de var, erkek cinsiyeti de var. Biz hemen erkek seçelim. Burada karakterinizin özelliklerini oluşturabiliyorsunuz. Cilt rengini, saç rengini, saç tipini, yüz şeklini, sakalını, her şeyini özelleştirmeniz mümkün. Ama şu an için ben bunlarla çok uğraşmak istemiyorum. Seri bir şekilde oyuna girmek istiyorum. Oyun hiçbir türlü seçtiğim kullanıcı adlarını beğenmedi arkadaşlar. Ben de rastgele bir kullanıcı adı seçtim. Bu arada bu sahneleri şu an geçemiyoruz. Basılı tutuyorum falan ama geçmeye gerek yok. Hikayesini de hep beraber izleyelim. Şu an gerçekten Undecember dünyasını çok merak ediyorum. Oyunun geliştiricilerinin paylaştığı birkaç görseli gördüm. Oyunun içeriğinin de çok fazla geniş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buradan çıkıp doğrudan kontrol edeceğiz galiba. Uçan bir geminin güvertesinde miyiz yoksa biz bir filin üzerindeki gemide miyiz? Anlamadım tam olarak ama. Şu an bu arada oyunu kaç F P S oynuyorum hemen size göstereyim. Bakın gençler, oyunu yüz kırk dört F P S oynuyorum. yüz F P S ile yüz kırk dört F P S arasında değişiyor ve her şey en yüksek ayarlarda. Hemen görevlerimizi yapmaya başlayalım. Bu arada oyunu İngilizce olarak oynayanlar da var ama ben bir türlü nasıl oynanacağını bulamadım. Çantamızda üç farklı silah türü var galiba. Ben uzun kılıcımı giydim. Yalnız grafikleri gerçekten çok etkileyici duruyor. Birkaç ara sahneden sonra aksiyona girebiliyoruz galiba. Yalnız çok garip bir şekilde vuruyor ya. Ben büyücü seçmişim lan galiba. O seçtiğim şey uzun kılıç zannetmiştim ama uzun kılıç değilmiş. Yalnız ben grafiklerini çok beğendim oyunun ya. Bakın ben Diablo Immortal'da oynadım. Yine o konuya geleceğim ama Diablo Immortal'ın grafikleri bu kadar güzel değil arkadaşlar. Ve oyunun yüz kırk dört F P S desteği de yok yani. Şu an karşınızda Undecember yüz kırk dört F P S oynuyorum. Bilgisayar versiyonunu çok merak ettim. Gel lan buraya, sen kimsin? Şu an bildiğiniz asa ile Harry Potter'cılık oynuyoruz. Hemen şunları da keselim. Bu saldırı şekli galiba Path of Exile'a daha çok benziyor arkadaşlar. Yani Lost Ark'ın bu kadar hızlı bir saldırı şekli yok. Bu oyun daha çok hack and slash olmak istemiş gibi. Lost Ark da hack and slash bir M M O R P G ama onun birazcık daha hantal bir tarzı var.
Bunda büyücü bile ne kadar hızlı büyü kullanıyor. Aynı Drakensang'daki hızlı oynanış tarzına benziyor. Şimdi yetenek olayını göreceğiz galiba. Bu oyunun farklı bir yetenek anlayışı var ama tam olarak çözmek mümkün değil gençler. Şu an en azından Koreceyken bu yetenek tarzını anlamak zor. Oo, sağlam bir ateş topu aldık. Güzel. Böyle baktığım birkaç görselde yetenek birleştirme gibi garip şeyler vardı. Biz şu an bir yaratığın üzerindeymişiz ha. Ben kendimizi uçuyoruz zannetmiştim ama fil gibi değişik bir yaratığın üzerindeyiz. Yetenek animasyonları çok hoşuma gitti. Zaten ilk etapta belirttiğim gibi oyunun grafikleri de çok güzel. Adama bak. Attığım ateş topundan yandı, kenara düştü. O adam mı tam olarak onu da bilmiyorum ama. Oğlum doğrudan bizi direkt bir boss savaşına getirdi lan. Oyun beta'da olmasına rağmen optimizasyonu çok fena değil arkadaşlar. Herhangi bir F P S drop yemiyorum. Ama oyun telefonu donduruyor. Onu da net bir şekilde söyleyeyim size. Bu arada oyunu nasıl indireceğinizi açıklama kısmına bıraktım. Oradan gidip oyunu indirip oynayabilirsiniz. İsterseniz bilgisayar versiyonunun gameplay videosunu da sizler için hazırlayabilirim. Şu an baya baya bir ping var yalnız. Onu da net bir şekilde size söyleyebilirim. Ping birazcık fazla. Siz de zaten belki videoyu izlerken bunu anlıyorsunuzdur. Ulan bölüm tasarımı çok güzel olmuş yalnız ya. Çok beğendim. Gerçekten bölüm tasarımını çok beğendim. Neyse ben onlara çok takılmayayım. Onlar savaşa dursun. Ben böyle güçlü bosslarla savaşayım. Bunlar da çok güçlü değil ha. Ölüyorlar. Attığım alevlerin yanma etkisi de var. iki iki böyle ufaktan canını götürüyor. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz lan? Kafam karıştı. Siz şu ana kadar Undecember hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Galiba üzerinde olduğumuz yaratık öldü. Biz de gemiden düştük. Etrafta gemi kalıntıları gibi bir şey var. Şu da üzerinde olduğumuz yaratık olabilir. Şu başlangıcı Path of Exile'ın başlangıcına benzettim. Nedense bilmiyorum tam olarak. Uzun süredir Path of Exile'de oynamıyorum. Ulan Path of Exile de mobile gelecekti. Ne oldu ondan? Ondan da bir haber yok. Birkaç trailer paylaşıldı, kaldı öyle. İlerleyelim bakalım. Yorumlarda Path of Exile'a daha çok benziyor diyen arkadaşlar kazandı gibi gençler. Lost Ark'a benzemiyor bence ama Diablo Immortal'dan daha iyi olduğunu ben hala düşünüyorum. Şöyle görev yerimize doğru giderken baya bir yaratık keseceğiz gibime duruyor. Lan adam kayanın üzerinden mi atladı o bir an, ne yapıyor dedim. Parçalanma ve parçacık efektleri gerçekten güzel olmuş. Yanma efektlerini de çok beğendim. Burada boss'umsu diğerlerine göre daha büyük bir yaratık var. Hemen onu da tokatlayalım. Sen kimsin de beni kesiyorsun? Valla oyun Path of Exile ile Drakensang arasında bir yapım olmuş gençler. Doğruyu söylemek gerekirse şimdi tam olarak Lost Ark diyemem. Hani oynamadan Lost Ark'a benzetiyordum ama şu an Lost Ark diyemem bu oyuna.
Lost Ark'la pek bir alakası yok. İzometrik ve hack and slash aksiyon olması dışında. Oo okçu kardeşler, sizi yakayım mı lan? Ne yapıyorsunuz oradan ok atıyorsunuz? Hemen var ya her yerden atlıyorlar. Bunlar da dağ adamlar gibi. Tepenin gözlerinde bunlara benzeyen yaratıklar vardı ya. Tabi Tepenin Gözleri filmini izleyenleriniz varsa. Lan şimdi de köpeklerle uğraşıyoruz. Bir tane daha yetenek verse güzel olabilir ya. Tek yetenek şu an sıktı. Bu düz yeteneği kullandıkça bakın sağ tarafta mavi gücümüz de gidiyor. Bu zorlayıcı bir boss'muş. Ama her türlü keseriz. Problem değil. Kaç lan kaç. Delirttiniz lan boss'u. Oğlum çok vuruyor lan. Sonunda öldü be. Sonunda öldü be. Oyunda oto oynanışta yoksa bence bu oyun çıktığında büyük bir hayran kitlesine sahip olabilir arkadaşlar. Ama tabi Drakensang'daki haritalar bu kadar detaylı değil yani. Böyle evlerin üzerine falan çıkmanız imkansız.
부디 저희를 도와.
Sadece etrafta tüccarları ve tüccarların dükkanlarını görebiliyordunuz. Okçu da güzelmiş ama şu an ee, bir de şu kılıç ustasını merak ettim. Yani kılıç kullandığımız hali merak ettim. Bir de şu kılıç ustasıyla oynayalım bakalım nasılmış. Kılıç kullanma efektleri de güzelmiş gibi duruyor. Güzel güzel. Kılıç da gerçekten güzel. Elimizde değişik bir şeyler parlıyor ama o da artık o yeteneğimizin pasifi gibi bir şey. Ben grafiklerini çok başarılı buldum ya. Yani şu ana kadar mobilden oynadığım en iyi grafiklere sahip mobil M M O R P G oyunu diyebilirim. En azından izometrik açıdan. Bence Black Desert Mobile'den bile daha iyi grafikleri var ki ben Black Desert'ın grafiklerini de çok beğenen birisi değilim. Evet gençler, çok fazla uzatmanın anlamı yok. Az çok oyun hakkında görüşlerimizi elde ettik diye düşünüyorum. Diablo Immortal'dan daha güzel, Lost Ark'a benziyor mu? Path of Exile'e benziyor, Drakensang'a benziyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ben oyunun grafiklerini çok beğendim. Tasarımı da bence oldukça iyi olmuş. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.